Evet, Burdurlu hemşerilerimizin her fırsatta dile getirdiği, çevre illerde yeteri kadar sağlık hizmetleri varken niye Burdur'umuzda yok dedikleri, niye sadece Burdur'umuzda bir hastane var dedikleri, niye Burdur'umuzda eğitim araştırma hastanesi yok veyahut da bir tıp fakültesi yok dedikleri bir ortamda biz de eski hastanemizin önündeyiz. Biliyorsunuz eski polikliniklerin olduğu bölümler depreme dayanıksız olması gerekçesiyle yıkılmıştı. Arkamızdaki camlı bölmenin, camlı bölmeli bölümün tekrar çalışacağı, onun en azından bir acil servis olarak hizmet vermeye devam edeceği gündemdeydi. Ama onun da zannedersem daha hala raporları gelmediği için çevre şehircilikten, ki biz depreme dayanıklı olduğu görüşündeyiz. O raporların gelmesi bekleniyor. Ondan sonra en azından bir acil servis olarak hizmet vereceğini vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu bölgedeki bir zamanlar iğne atsanız yere düşmeyecek yoğunlukta olan bu bölge bugün itibariyle gördüğümüz üzere çok az kişide insanın geçtiği, etrafı gösterirseniz çok az sayıda arabanın geçtiği yoğunlukta bir bölge haline geldi. Hal böyle olunca da çevredeki esnaflarımız da bu konudan çok müzdaripler. Eczanelerimiz var, işte kuaför salonu, büfe, optikçimiz, birçok sektörde esnaflarımız var ve haliyle hastanenin buradan gitmesinden dolayı çok müzdaripler. Ve yine biliyorsunuz bir diyaliz olayıyla karşı karşıya gelmişti. Diyaliz skandalıyla karşı karşıya gelmişti Burdurlu hemşerilerimiz. Ve bugün itibariyle baktığımız zaman diyaliz bölümünün daha hala başlamadığı ve ilimizdeki diyaliz hastalarının da acil durumda başka illere sevk edilmesi ya da Bucak ilçesine sevk edilmesinden kaynaklı merkezdeki birçok diyaliz hastamızı kaybetmeye başladık. Bununla alakalı artık savcılıktan bir an önce karar mı çıkacak, ne çıkacaksa çıksın, diyaliz ünitemizde hizmete girsin istiyoruz. Burdurlu hemşerilerimizin sağlık anlamındaki seslerine ses olmaya devam edeceğiz. Ama şunu unutmayın ki er ya da geç Burdur'a birden fazla sağlık kuruluşunun sağlık hizmetini kazandıracağız. Teşekkür ediyorum.